Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Burada yanda garaj girişinde biliyorsunuz bu sukulentlerim var. Ee, bu sukulentlerimi buradan saksılarımı alacağım. Balkona götüreceğim. Ee, amacım aslında şu an buraya gelişme. Şurada içeride bir tane opalina var. Çok derinde kalmış. Onu oradan köklemekti. Ama e, şu an hiçbir şey yapmadan sadece bu saksıları e, buradan alacağım, taşıyacağım. E, balkona demirleri taktıktan sonra bir bakacağım tekrar bir görüntüye. E, buradan görebiliyorum sadece, şu açıdan göremediğim için. Şu an e, sadece şuraya şu cırtlarla tutturmuştum. Bunları keseceğim ve buradan alacağım. E, bunu şu an e, tek elimle yapamayacağıma göre e, kamerayı bir durdurmak istiyorum. E, daha sonra tekrar açacağım. Evet, söktüm arkadaşlar. Şu an ışık maalesef e, doğru ışık olmadığı için size yansıtamıyorum. Şöyle yerdeler. Bunları balkona götüreceğim şimdi. Oradan size daha yakından çekim yapacağım. İş işi açıyor aslında. Bir yerden işin ucundan tuttuk mu diğer işler de hemen ortaya çıkıyor. Bakın burada kenardaki olan e, yer örtücülerim diyeyim. Şu an aklıma gelmedi. Sedumlarım e, tamamen kurumuşlar, temizlenmek istiyor. Bunlar susamışlar tamamen, bakın sararmışlar. Bunlar hep ayıklanacak. E, sonra çeliklerini keseceğim. Saksıları e, ama daha erken, şöyle bir Ekim sonu Kasım olsun, havalar her ne kadar soğusa da bile e, toprakları kurumuş. Dediğim gibi şu an yağmur falan yağmadı. Tam takır biliyorsunuz, bunlar da suyu seviyorlar. Şöyle aldım aslında temizlemek için, kovayı da yanıma aldım. Şöyle e, gördüğünüz gibi hepsi de e, temizlenmesi lazım. Ay, şunun çiçeğine bakın maşallah, somon rengi çok güzel. Bundan kesinlikle çelik almam lazım. Güzelce temizleyip budamam lazım. E, fotoğraflarını çekeceğim. E, resimlerini şöyle, ışık hiç almıyor ya. Çok kötü buranın aslında giriş en güzel yeri burası da. Doğru ışığı doğru saatte yakalamadık mı hiçbir şey çıkmıyor. Görünmüyor. Bunların e, saksılarına numara yazacağım. Numaralarına göre de çelikleri alıp numaralandıracağım. Karıştırmamak adına. Hangi çiçek hangisi, hangi çelik hangi çiçeğe ait gibisinde böyle kendimce bir numaralandırma aklımda. Karıştırmamak için. Yani burası temizlenecek. Şöyle e, şunu alayım. Bunu demin biliyorsunuz buraya koydum. Aslında size göstermek için ama tek elimle de şu an zor. Kapatmadan şöyle götürmek istiyorum aslında. Şöyle bir gelin. Şöyle gidelim. Evet.
Dokundum mu? Şöyle bakın arkadaşlar. Burada da yine tam olarak çıkmıyor sanırım. Belki öbür cepheden koysaydım daha iyi çıkardı. Bilemedim. Bunu buraya astım. Bunu da buraya koydum ama hayır, şu an çekmiyor. Işık, ışığı yakalayamadık. Evet arkadaşlar, bilmiyorum şu an görebiliyor musunuz? Buraya bahçe duvarının üzerine koydum. Tamamen kusursuz. Hiç el değmemiş. Pudraları tamamen üstünde. Şöyle aralara doğru ben de yakından bakabilmek için çok doğru bir mesafede şu an benim için yakından inceliyorum. Şurada bilmiyorum kamp ateşi mi? Yine kameradan karanlık görünüyor. Yarı ışık yarı gölge şu an. Bu da öbür saksımız. Maşallah. Bakın şu an elimdeydi, pudrası gitti. Çok kusursuz bir formda. Tesbihler çok güzel sallanmış kenardan. Uzamışlar. Baldinin rozeti dev gibi. Şurada yine öyle maşallah. Şöyle aralarda birçok birçok türler var. Göremiyorum. Daha küçükler. Baldi olabilir. Baldinin yaprakları düşmüş olabilir. Onlar olabilir. Baldi, sedum, damkoru. Böyle kenarda bu şekilde. Bunu da buraya koydum. Bakın. Çok güzel. İnşallah tam yansıtabilirim. Aslında şu saksımı şuradan alayım. Ee, amacım dediğim gibi şuradaki e, opalinayı koparmaktı. Elimdeydi ve çıt diye gitti. Çok güzel suyuna dolgun. Ama o opalinayı oradan alacağım. Saksımı falan toprağımı tamamen bir hazırlayayım. Hazırladıktan sonra burada bir iki gün böyle dursun istiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın uzaktan. Şöyle güneş tam karşıdan vuruyor. Tam karşıdan görmek mümkün değil.
Şöyle buraya duvarın üzerine astım. Ee, güzel de dekor oldu aslında şöyle şeylerle birlikte, e, yakut kolyeleriyle birlikte. Böyle buraya doğru olsa ne güzel. Ziraydon olmasa, hep burada dursalar, yağmurdan üzerlerini sadece bir naylon örterek koruyabilirim. Ama ziraydonlarda işte e, içeriye alması kolay olur böyle tek tek saksılarda. Bakalım ya, şimdilik dursun burada. Buradaki e, görüntü de hoşuma gitti yani. Şu an şu şekilde görünmelerini beğendim. Şöyle arkadaşlar. Evet, bir oraya bir oraya geçiyorum. Bütün işler sırasıyla olmuyor maalesef. Birini bir yere konumlandırdıktan sonra buradaki işlere geçmek lazım. Şimdi bunları ben böyle sarılarını ayıklayacağım arkadaşlar. Ondan sonra da e, sulama yapacağım. Sularını vereceğim. Doya doya bir sulansınlar. Yağmur suyumuz olsaydı tabii daha güzel olacaklardı. Ee, çok da şöyle aslında şey gibi oldu ya, çok susamışlar. Burada her gün gözümün önündeler ama sulamak bazen aklıma gelmiyor. İşte işler çok oluyor. Hangi işe yetişeceğimi gerçekten bazen ben de bilmiyorum. Kafama göre bir sıralama yapıyorum ama dediğim gibi bir işin ucundan tuttuğum zaman diğer işler de peş peşe geliyor. Bunların ikisi böyle olsun. Bu beyaz, bu beyazın çeliklerinin hepsini alacağım. Beyazdan bir tane var çünkü. Böyle olması üzücü tabii. Şimdi şu tarafa geçeyim. Burada yerde kırmızı olanım var. Şunlar da saksıların cırt kelepçeleri. Yine bizim kedi yavrulamış. Bahçedeki kedi. Yeni enikler geldi. Üç taneler. Peşimdeler. Nereye gitsem geliyorlar. Alışıklar insanlara. Kuzum gel. Gel annem senin. Sen çok zayıfsın ama. Hı, sen mama yemiyor musun? Bahçedeki mamaları niye yemiyorsun sen? Öyle sevip geçiyoruz işte. Şu şekilde. Sardunyalar yazın e, çok güzel oluyor tabii. Bakın şuraya bir çelik koymuşum ama daha köklenmemiş. Herhalde kırılmış, oraya koyuvermişim. Suya koyup köklendirmek lazım.
Hmm, yazın evet, e, çoğalttıkça çoğaltıyoruz. O da olsun bu da olsun alıyoruz. Ama kış gelince işte onları korumak önemli. Merdiven arasını alacağım mecburen. Bir kısmını merdivende tutacağım. Bir kısmını yerim olursa salona alacağım. Bu da buradan kırılmış mı? Yok, kırılmamış. Bu, bu da tamam. Bu yapraklarını şuraya alayım, çöpün içine atayım. Şuradan devam edeyim. Kovamı da alayım. Şu şekilde. Bunların hepsini temizleyeceğiz. Bunda pek bir şey yok. Sararma yok. Bu çok sararmış. Arkadaşlar videoyu uzun tutmak istemiyorum aslında. Ama ee, şöyle birkaç tanesini beraber yapalım. Sonra kapatacağım videoyu. Sulama aşamasında açacağım. Bir de birlikte sulama yapalım. Ee, çeliklerini dediğim gibi Ekim sonunda alacağım. Ekim ayı e, bitsin. Tabii hava durumuna göre, hava şartlarına göre belki Kasım'ı bulmaya da bilir. Akşamla, dün akşam bizim mesela e, bir dereceyi, iki üç dereceyi buluyor. Soğuk. Öyle olunca belki de soğuktan da sararmış olabilir ama toprakta kuru, yani susamış. Şu şekilde. Bunları nasıl budayacağım arkadaşlar? Ee, şöyle kısa kısa, bakın şu şekilde kısa kısa budama yapacağım. Ee, şuradan bir budama yapacağım. Şöyle iki çatal olarak kalsın. Bunları şöyle budama yapacağım. Şuralardan daha sonra yeni sürgünler verecektir. İlkbaharda genelde öyle korunuyor. Ee, kış boyu da zaten ılık ortamda olunca yeni sürgünler kendini göstermeye başlıyor. Şubat gibi. O da sıcaklığı uygun olursa. Böyle burada bu e, yukarıda kiracının varmış. Bir elden geçiriver abla dedi. Ona bir bakım yapacağım ama zamanım olmadı daha. Şöyle hızlıca. Çok susamışlar arkadaşlar bu. Hem susuzluk hem de böyle gece soğuğu derken biraz e, şey olmuşlar.
Çarpılmış gibiler vallahi. Ha, şu geçmiş çiçekleri de alayım ya. Hemen düşüverdi elimden. Çok fena olmuşlar. Şurada kalmış. Şunları da alayım. Bazen gözüm dalıyor. Şu dalı da alayım şuradan. Şu geçmiş çiçeği. Hızlıca yapmaya çalışıyorum. Şu. Siz tabii göremiyorsunuz şu an ama beni. Hmm, karanlıkta yapıp geçiyorum. Doğru ışığı yakalamaya da çalışıyorum. En azından bir nebzecik görebilmeniz için. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Şurada birkaç saksam, saksım kaldı. Ay saksam ne ya? <laughs> Saksım kaldı. Onları da yapayım. Tekrar videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, şu an suyu açtım. Her ne kadar ışık olmasa da bile şöyle olduğu kadarıyla sizinle beraber sulamak istiyorum. Tamamen sarı dallarını, yapraklarını budadım. Şimdi şöyle bir tur bir sulayacağım. Hortumu çekiverdim. Şunun dibinde sarı yapraklar kalmış. Bunları alalım oradan. Bir yerden süpüreceğim ben zaten. Yere attım. Giriş süpürülecek, yıkanacak. Bu şekilde hepsini bir tur, nefes nefese kaldım. Hızlıca yapayım diye. Şöyle. Arkadaşlar o kadar çok iş oluyor ki. Bitkiler müthiş oyalıyor insanı. Keyifli, çok keyifli. Başka işler olmasa çok keyifli. Şurada bir tane leş kaktüsüm var. Buruştu iyice. Bilmiyorum ondan bir şey olur mu? Ee, kiracının saksısında geldi. Şurada yerdeymiş. Bakın şöyle kurumuş tamamen. Bakalım ona hayat verebilecek miyim? Öldürmeyen Allah öldürmez. Suya koyarız. Suda canlanır bakarsın. Oradan hafif bir nem alsa, dirilse iyi olur. Şöyle diplerine. Şurada şu krasolan var. Bakalım bu nasıl kızaracak, renklenecek. Sanırım bunun sadece biyeleri, kenarları, evet şöyle bilmiyorum görebiliyor musunuz? O kadar kızarıyor. Tamamının kızardığını daha görmedim. Çok keyifli bir iş arkadaşlar. Çok tatlı uğraş. Müthiş bir hobi. Ama işte zaman, günler kısa. Ev hanımları aslında bu konuda çok güzel, şanslılar. Çalışmayan bayanlar, böyle bitkisi olanlar, sukulentleri olanlar istedikleri zaman istedikleri kadar zaman ayırabilirler bitkilerine. Etrafta da bir tane arı dolanıyor.
Şöyle çok güzel. Oh, çok güzel kokuyor sardunyaların çiçekleri. Kendilerine has bir kokuları var. Şöyle hortumu çeke çeke bir elimle. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, Ekim sonuna kadar burada duracak bunlar. Niyetim öyle. Hava şartlarında herhangi bir mecburiyet olmadığı sürece burada duracaklar. Zirai donlar olmadıkları sürece de zaten e, sardunyalar seviyorlar soğuğu. Burada da nanem var. Bu krasulam. Şöyle yakut kolyem, hepsi bir yıkansın. Çiçek açmışlar, bakar mısınız? Çok tatlışlar. Bu çok susamış. Bu suyu seviyor normalde sedumlar. Sedum muydu? Krasula mıydı? Ay, karıştırabiliyorum biliyor musunuz bazen. O kadar çok isim aklımda maalesef tutamıyorum. Şöyle. Bu da çok güzel oldu burada. Pıtırcıklarım, krasula, sedum uyumu. Bir de burada. Güneş olan taraf çok güzel. Hemen görünüyor. Çok tatlı biyelenmiş. Nasıl gösterebilirim? Buradan ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Evet, altlardan hep çıkıyor. Şurada artık e, bu saksıma da vereceğim. Çok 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 susadılar. Şu şekilde. Havalar soğudu. Güneş burada yetersiz gelebilir bunlara artık. Springtime'ım çiçek açmadı. Sanırım bunlar Şubat'ta çiçeklenecekler. Şöyle bu saksımı da sulayayım. Çok güzel büyüdü rozetler ama arkadaşlar. Çok çok tatlılar. Şöyle aradan görebildiğim kadar çekmeye çalışıyorum. Şöyle. Başka şu yukarıdakilere de vereyim azıcık su. Şu sarkaçlara. Şunlara da vereyim. Bunlar da susamışlar. Şöyle. Uzadılar bayağı. Bunları küt keseceğim. Seneye tek daldan çift dal olarak daha çok dallar gelecek, büyüyecek. Şöyle. Kova da peşimden geliyor, hortuma takıldı.
Evet, burada girişte maalesef doğru güneşi yakalamak zor oluyor. Belli bir saati var ama o saati şu an bekleyemeyeceğim. Ee, biraz dışarıda, çarşıda da işlerimiz var. Şunları da vereyim. Şurada hemencecik hızlıca. Şunun alt dallarını unutmuşum. Almamışım. Bunları daha sonra alayım. Sedumlar, pardon, e, sardunyalar iki güne bir, üç güne bir sulanması gereken bitkiler. Suyu çok seviyorlar. Sık sık sulanmaları lazım. Ben ihmal edebiliyorum. Dediğim gibi geç vakit geliyorum. Karanlık çökmüş oluyor. Ha, sulanabilir mi? Evet, sulanabilir aslında. Kova peşimden geliyor. O saatte karanlıkta da tabii sulanabilir. Krasulam güzelliği nereye sığdıracağım? Çok büyüdü maşallah. Şöyle. İkindin güzel oluyor arkadaşlar. İkindin buraya güneş geldiğinde güzel oluyor. Bunlar da petunyaların tohumları. Bakın bu da hep havai kök yapmış. Çok çok derin saksı lazım bu krasulalara. Bu da biyeli. Bu da yılbaşı çiçeğim. Kuşları görüyor musunuz arkadaşlar? Kuşlara bu pıtırcıklar yem oldu burada. Bunları yemekten diğer çiçeklerime dokunmuyorlar bak. Hiç bunlarda bir şey yok. Gördüm ben bunu, farkına vardım. Ama e, dokunmadım, ellemeyeceğim. Varsın yesinler. Pıtırcıklarımız yeterince var. Onlar yedikçe büyür. Sorun değil. Yeter ki doysunlar. Büyük bitkilere, rozetlerime dokunmasınlar. Pıtırcıklardan yeteri kadar var. Her saksımın dibinde hemen hemen. Bunlar hala açıyorlar gördüğünüz gibi. Burada tohumdan çıkan yeni e, petunya fidesi. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bırakayım. Ben kamerayı kapatayım. Evet, hortumu kapattım. Bu tarafa geldim. Burada biliyorsunuz saksıda biberlerim var. Çok da güzel verim aldım saksıda biberlerden. Ama artık yavaş yavaş e, bittiler. Sonu geldi. Bunlara su versem de artık bundan sonra olmazlar. E, çiçeklerde döllenme olmaz. Bakın.
E, çiçekler bibere dönüşmez. E, ama şurada bir e, saksım var. Sukulent saksım. Bunlara su vermek için geldim. Bir de şuraya duvarın üzerine koyduğum sukulentlerimi de sulayacağım. Onun haricinde bakalım. Bu çekim e, her konuya değindik videosu olacak herhalde. Bütün karışık çiçekleri, bitkileri sulaması, temizlemesi her konudan var bu videomuzda. Neyse kapatayım da şimdi hortumu yukarıya çekeyim. Arkadaşlar hortumu çekip sulama yapacaktım ya. Dedim dur hava ne yapıyorsun? Güneş var. Her ne kadar serin hava olsa da bu havada sulama yapılmaz. Yoksa bitkilerimin hepsi mahvolacaktı. Güneşi görünce size çekerken de dedim dur dur. Akşam üzeri sulama yapacağım bunlara. Bunlara da. Evet. Şuradan birkaç tane de biber buldum. Bunları da alıyorum. Kediler de peşimde. Ben nereye, onlar oraya. üç yüz. üç yüzler bunlar. Psst, psst. Tatlışlar. Evet, ben içeriye giriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, opalinalarla başladım. Yine opalina ile bitireyim. Bu arada birçok e, iş yaptım sayılır. Sardunyaları temizle, sula, bahçeye in falan derken e, aslında amacım bu saksımın dibine köpük koymaktı. E, köpük koyamadım. Dediğim gibi bir işin ucuna tuttun mu e, diğer işlerde hemen peşi sıra geliyor. E, niyetim e, şöyle opalinaları toplayıp e, bu saksıya dikmekti. Bunu da artık bir sonraki videoda yapacağım inşallah. E, buradakilerden e, bilmiyorum aslında, burada da şu an iyiler de öbür saksılarda var, arada sıkışmışlar var. E, biliyorsunuz şuraya işte duvarın üstüne koyduğum saksılarım orada arada varlar. Uzaktan da çok güzel görünüyor orası ya. Çok yakıştı oraya. Paraguayense'lerin rozetlerine bakar mısınız? Onun arasında var bir iki tane opalina. Amacım onları almaktı aslında. Ama dediğim gibi bir işten bir işe geçiverince ortaya hiçbir şey çıkmadı. Sizlerle sadece yaptığım işleri paylaşmış oldum. E, opalinaları dikim videosunu da bir sonraki videoya bırakıyorum arkadaşlar. İnşallah yine onu da birlikte sökelim. E, birlikte dikelim. Şu an zaten istesem de yapamam. E, misafirim geldi. E, mutfakta misafirim bekliyor. E, tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.